Teknoloji ve İnsan, Geleceği kim yönetecek? Bilim, felsefe ve vahiy üçgeninde geleceğin ahlaki, kültürel ve hukuki dönüşümü nasıl gerçekleşecek? Teknolojinin insan hayatındaki rolü giderek artıyor. Eskiden teknoloji, insanların işlerini kolaylaştıran bir araç olarak görülürdü. Ancak bugün insan davranışlarını şekillendiren, toplumsal normları belirleyen ve hatta hukuki sistemleri zorlayan bir belirleyici güç haline geldi. Örneğin yapay zeka hayatımıza derinlemesine entegre oluyor. Otonom araçlar yollarda, robotlar iş gücünde ve algoritmalar insan kararlarını etkiliyor. Bu değişim sadece teknolojik değil, ahlaki, kültürel ve hukuki boyutları da var. Peki bu dönüşümü anlamak ve yönetmek için hangi bilgi kaynaklarına başvurmalıyız? Bilim, felsefe ve vahiy, geleceği şekillendiren üç temel kaynak olarak öne çıkıyor. Bu üç alanın nasıl bir etkileşim içinde olması gerektiğini sorgulamak, insanlığın bilinçli kararlar alabilmesi için kritik hale geliyor. Çünkü eğer bu dönüşümü sadece teknolojik ve ekonomik parametrelerle ele alırsak, insanlık için büyük bir eksiklik doğar. Ahlaki çerçeve ve anlam arayışı kaybolur. Eğer insanlık bu üç kaynağı ortak bir perspektifle değerlendirmezse, teknolojinin araç olmaktan çıkıp insanın anlamını ve özgürlüğünü belirleyen bir güç haline gelmesi kaçınılmaz olacaktır. Gelecekte bizi bekleyen en büyük soru şu olabilir: İnsan mı teknolojiyi yönetecek, yoksa teknoloji mi insanı? Daha fazla bilgilenmek için Instagram profilimizdeki bağlantılardan, Alara 2021 WordPress.com web sitesinden veya Çamlıca TV YouTube kanalından Teknoloji ve İnsan, Geleceği Kim Yönetecek? Başlıklı makalemize ve eklerine erişebilirsiniz. Kasım Özümit, Berlin, 8 Mart 2025.